Merhabalar efendim. Aile soruları ve aile cevaplarına hoş geldiniz. Rabbim doğru soru sormayı, doğru cevabı aramayı ve doğru olanı yapma konusunda yürekten istekli olmayı hepimize nasip etsin. Biz kendimize iyi bir şeyler kattığımızda sadece kendimize değil, ailemize ve dünyaya bir şeyler katmış oluruz. Sadece kendimize değil, evlatlarımıza ve bizi gören herkese bir şeyler katmış oluruz. Şu soruyla devam edebiliriz. Ailemizi nasıl koruyabiliriz? Ailemiz için neler yapabiliriz? Efendim, bir binayı ya da bir evi ya da bir odayı ısıtacağımızı varsayalım. Eğer o odada kırık cam varsa, o odada kapı iyi kapanmıyorsa, o odada başka duvarlarda çatlaklar, delikler, kocaman yarıklar varsa, ne kadar ısıtırsak ısıtalım, o kaçaklardan sıcaklık gidecek ve arzu ettiğimiz seviyeye sıcaklık ulaşmayacaktır. Yani önce bize işimizi engelleyen, bize zarar veren durumlar neyse onları tespit edip onları kurtulmak, bundan sonra yapacağımız şeyin daha etkin olmasına yardımcı olacaktır. Günümüzde anne babaların yaşama biçimi, anne babaların, eşlerin birbirine olan tutumları, çocuklara yaptıkları, yapacakları davranışları, kullanacakları sözleri de etkiliyor. Anne ile babanın arası iyi ise çocuklara yaklaşım biçimi de iyi oluyor. Anne ya da babadan birisi sürekli tırmandıran bir yapıdaysa, sürekli eleştiren, sürekli aşağılayan bir yapıdaysa çocuklar da bundan nasibini alıyor ve o olumsuz atmosferden çok etkileniyor. Aile mutlaka korunması gereken bir kurum. Hangi sistem olursa olsun, eğer korunma mekanizmaları aktif değilse o sistem zarar görecektir. Kainatta her şeyin Rabbimizin yarattığı bir oluş ve bozuluş kanunları vardır. Rabbim dilediği zaman bütün bu kanunları alt üst ederek mucizeler oluşturabilir. Ama normal bir akışı takip ettiğimizde her şeyin bir sistem, her şeyin bir plan, her şeyin bir program üzerine var edildiğini ve hepsinin oluş ve bozuluş kanunları içinde cereyan ettiğini görürüz. Bir insanın aileye zarar vermesi demek, aile atmosferini etkileyen olumsuz davranışları sergilemesi demektir. Şöyle bir nelerin aileye zarar verdiğini hesaba katacak olursak. Eşlerin birbirlerini kırmaları aile kurumuna zarar verir. Ailede yaşanan ne olursa olsun eşlerin kendi anne babalarına, yakın gördükleri dostlarına, arkadaşlarına, akrabalara söylemesi ya da bir çocuğu kendilerine dert ortağı, dertleşecek arkadaş gibi görüp ne yaşadıysa ona anlatması aile kurumuna, aile birliğine zarar verir. Niye?
Aile içinde yaşananlar, eşlerin birbirlerini dinleyerek, birbirlerini anlamaya çalışarak, birbirlerine zarar veren şeyleri doğru ifade ederek birbirlerini bilgilendirip yardım talep etmek yerine sürekli suçlayarak, sürekli beklenti içinde olarak ve bunu da aile dışındaki kimselerle paylaştıklarında inanabilirsiniz ki sizin söylediğiniz bir söz maksadını aşmış kaç söz olarak size geri dönecektir. O yüzden aileler çocuklarını koruyarak, beyefendinin tarafı beyefendiyi, hanımefendinin tarafı hanımefendiyi koruyarak güya yardımcı olmaya çalışırlar. Oysa bu iki gencin, bu iki çiftin aralarını bulabilmek için objektif bakmaya ihtiyaç vardır. Eğer beyefendinin annesi oğluna dese ki, gelinimi üzersen beni karşımda bulursun. Sen onu Allah'ın emaneti olarak aldın. Onun hakkını koruyacaksın, onun hukukunu koruyacaksın. Sıkıntısı olabilir, problemi olabilir, çözeceksin. Sen evin erkeğisin, hani sen evin reisiydin dese, beyefendi bundan olumlu bir şekilde etkilenir ve bir gün yapmasa ertesi gün annesinin tavsiyelerine uyarak eşine daha iyi davranabilir. Anne baba çocuklardan elini eteğini çektiğinde, çocuklara doğru rehberlik etmediğinde ve çocuklar da, gençler de kendi bildiklerine göre hareket ettiklerinde iletişim zarar görecek ve bu da aile kurumuna zarar verecektir. Ailemizi iyi bir dil ve üslupla koruyabiliriz. Ailemizi, aile sırlarını, aile mahremiyetini başkalarıyla paylaşmayarak ailemizi koruyabiliriz. Eşlerin birbirinin iyi yönlerini görmek için gayret ederek, bunları da söyleyerek ki tenkit tüketir, takdir üretir. Takdir etmek tohuma dökülen su gibidir. Hangi tohuma su dökersek o büyür. Olumsuzlukları gündeme getirdiğimizde sürekli olumsuzlukları artırmış oluruz. Olumluları gündeme getirdiğimizde de olumluları artırmış oluruz. Ve sanki tohumla olumsuz duygular beslenerek, dal budak salmasına zemin hazırlayarak ortamı gerdiğimizde aile kurumu zarar görür. Aile kurumunun içinde bulunan çocuklar annesiyle babası çatıştıklarında kendilerini güvende hissetmezler. Kendilerini güvende hissetmeyen çocuklar panik yaşarlar. Panik yaşadıklarında öğrenebilecekleri şeyleri öğrenemezler. Okulda dikkatini derse veremez. Arkadaşlarıyla güzel geçim içerisinde başarılı bir oyun arkadaşı, sürdürülebilen bir arkadaşlık gerçekleştiremezler. Annesinin babasının sözünü dinlemeyerek ona asi olarak tepkisini ifade edebilmektedirler. Öyleyse Anne ile babanın arasındaki iletişim, çocukların da kendi içindeki iletişimi anlamına geliyor. Ve çocuğun annenin babanın bu olumsuz diyaloğundan etkilenmesi, aile atmosferinin de bozulmasıyla, ailenin zarar görmesiyle en büyük zararı yaşayan grup oluyor çocuklar. O yüzden aileyi korumak demek, dilimizi düzeltmek demek. Aileyi korumak demek, halimizi düzeltmek demek. Aileyi korumak demek, sürekli yanan ışıkları kapatıvermek, tık diye düğmesine basıvermek, şakır şakır akan suları daha az, daha kısık bir şekilde açıvermek. Sofradan asla yemek dökmemek, ekmekleri asla atmamak, gereğinden fazla işte limon alarak çürütmek, maydanoz, işte kolay bozulan tereydi, rokaydı, ne bileyim kuzu kulağıydı, ne bileyim başka sebzeleri, pırasaydı, ıspanaktı alıp yiyemediğimiz zaman çürümesi ve dökülmesi aileye zarar veren unsurlardandır. Bizim manen zarar gördüğümüz şeyler vardır. Madden zarar gördüğümüz, fiziken zarar gördüğümüz şeyler vardır. Eve giren rızkın haram olması manen hem insana hem aile kurumuna hem de topluma zarar vermek demektir. Eğer bir aileye haram rızık giriyorsa ailedeki boşluk hissinin, ailede bir türlü memnun olamamanın, aile içerisinde ne yese mutlu olamamanın, ne giyse mutlu olamamanın, nasıl bir arabaya binse mutlu, nasıl bir arabaya binerse binsin mutlu olamamanın arkasındaki en büyük sebeplerden birisidir. Öyleyse aileyi korumak aynı zamanda rızkı korumak demektir. Aileyi korumak aynı zamanda gözlerimizi sadakatsizlikten ve haramdan korumak demektir. Çünkü nikah bakışları dışarıdan içeriye çevirmek, ilgiyi dışarıdan içeriye çevirmek, muhabbeti içeride en kalitelisiyle yaşamak için vardır. Aileyi olduğumuz şahısla daha yürekten, daha candan, daha özenli bir birlikteliği tesis etmek için evlilik kurumu vardır. Ve orada yetişen çocuklar, o ailede böyle özenle davranılan bir ailede yetişen çocuklar kendi ailelerinde de en az bu kadar özenli, dikkatli ve duyarlı olacaklardır. Sadece gençlerin, çiftlerin yuvalarını koruyacak şekilde davranmaları sadece yuvalarını korumak anlamına gelmiyor. Kendi ahlaklarını korumak, bir yuvayı koruyarak toplumun daha çok bozulmasını engellemek, toplumu daha çok bozulmaktan korumak, aynı zamanda çocuklarının gelecekteki hayatlarını da korumak anlamına geliyor.
Çünkü çocukların ilkokulu aile, ilk öğretmeni anne babadır. Anne babanın yaşadıkları çocuğun da onları modelleyerek gelecek hayatlarında yaşayacakları argümanlardır, yaşayacakları örneklerdir. Anne baba duyarsız davranırsa çocuk da bunu uygular. Anne baba duyarlı davranırsa çocuk da bunu uygular. Dolayısıyla çocuğun ahlakını, çocuğun davranışlarını, çocuğun bu hayata karşı sorumluluklarını yerine getirme noktasında da aileyi korumak, çocuğun yapıp edeceklerini de korumak, geliştirmek ve iyileştirmek anlamına gelir. Aile içerisindeki muhabbetlerin eleştiriye dayalı değil, takdire ve şükre dayalı olması lazım. Ailedeki muhabbetin beklentiye dayalı değil, sıfır beklentiyle insanın motive olmasına, insanın kendisini iyi hissetmesine ayarlı olması lazım. Çünkü kendisini iyi hisseden, eşi tarafından anlaşıldığını düşünen, eşinin kendisine değer verdiğini, özenli bir ilgi gösterdiğini bilen, anlayan, hisseden hanımefendi, inanın ne kadar yorulursa yorulsun fiziki yorgunluğunu kale bile almayacaktır. Ama eleştiriden, beğenilmemekten, değer görmemekten, sürekli tahrip edici söz ve davranışlar duymaktan dolayı gönlü kırılan, şevki kaçan ve kendisini kötü hisseden bir hanımefendinin omzuna konan tüy bile ona ağır gelir. Çünkü gönlü yorgundur. Çünkü gönlü kırıktır. Çünkü en yakın muhatabıyla sağlıklı, dengeli ve doğru bir iletişim, içten değer katan, özenli bir iletişim içerisinde değillerdir. Öyleyse aileyi korumak, aynı zamanda eşle ilişkisini korumak. Aileyi korumak, eşinin duygularını korumak. Aileyi korumak, eşinin ihtiyaçlarını gidermek olduğu gibi kendisini geliştirici konularda da, kendisini geliştirmesi gereken konularda da eşine destek olmak, onu yüreklendirmek ve onun daha iyi şeyler yapabileceğine dair inancını güçlendirmek. Çünkü insan potansiyel olarak getirdiği yeteneklerini hayata koydukça mutlu olur. Hayatı daha anlamlı yaşar. Başkalarına katkıda bulundukça, üretim yaptıkça, çocuklarına karşı da, eşine karşı da, yaptığı işe karşı da daha tebessümlü, daha mutmain, daha iyi bir pozisyonda işlerini yapmaya başlar. O zaman aileyi korumak, eşlerin duygularını korumak anlamına gelir. Bir hanımefendinin de akşam işten dönen eşine mutlaka güler yüzlü, tatlı sözlü ve özenli bir giysi, kıyafet, özenli bir sofrayla, özenli bir dinlemeyle onun yorgunluğunu giderecek, onun kendi eşinin kendisi için ne kadar anlamlı ve önemli olduğunu ona hissettirecek şekilde yaklaşım biçimi içerisinde olması beyefendinin bütün yorgunluğunu atmasına, bırakın yüzünü gönlünün gülmesine sebep olur. Aileyi korumak, aynı zamanda eşin kendisini değerli hissetmesine katkıda bulunarak evin reisinin ailede mutlu olmasına katkıda bulunmak demektir. Eşler birbirini ne kadar anlar, ne kadar kıymet verirse hayat o kadar güzel gider. Eşinizle aranız iyiyse dünya ile aranız iyidir. Eşinizle aranız kötüyse dünya ile aranız kötü gibi olur. Öyleyse aileyi korumak, aranızdaki duygu bağını korumak anlamına gelir. Aileyi korumak, çocuklarınızın gelecekteki yaşantısında sizi modelleyeceğinin bilincinde olarak onun zihnine doğru şeyler kodlamaktır. Hem çocuğunuzu korumak, hem geleceğini korumak, hem onun yuvasını korumak, hem de kendi yuvanıza kalite katmak. Hayat özensizce harcanacak anlarla geçiştirilecek kadar önemsiz değildir. Hayat çok önemlidir ve ancak bu özenle yaşanırsa insanın yaşamaktan keyif alacağı, sorumluluklarını sevinçle, rahatlıkla, güzellikle yapabileceği ve değer üreterek, değer katarak bu hayatı yaşayabileceği bir sürece dönüşür. Hayatın anlamı kendimizi, ilişkimizi ve ailemizi koruyarak açığa çıkar. Allah hepimize bunu en güzeliyle başarabilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.